Arkadaşlar bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan EBOB ve EKOK konusunu anlatacağız. EBOB yani en büyük ortak bölen, EKOK ise en küçük ortak kat konularını anlatacağız. Hadi başlayalım. İki sayının ortak bölenleri arasında en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni yani EBOB denir. Şimdi arkadaşlar sayıyı çarpanlarına ayırıyorsunuz. Yani çarpanlar aynı zamanda bölenleri demekti. Ya bölenlerini buluyorsunuz. İki sayıda da ortak olanların en büyüğüne ise biz EBOB diyoruz. Şimdi burada bir tane örnek vermiş. Diyor ki 12 ve 18 sayılarının EBOB'unu bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar iki tane yöntem var. Birinci burada yaptığı yöntem uzun yöntem. Bir de bunun pratik yöntemi var. Her ikisini de anlatacağım ben şimdi size. Birinci uzun yöntemde 12'nin bölenlerini buluyoruz. 12'yi tam bölen sayılar 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Daha sonra 18'in bölenlerini buluyoruz. 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Daha sonra arkadaşlar burada her ikisinde de ortak olanları işaretliyoruz. Mesela her ikisinde de ortak bölen ne var? 1 var, 2 var, 3 var ve 6 var. Şimdi bakın bunlar ortak bölenleri. Burada diyor ki en büyük ortak bölen. Yani ortak bölen olacak ve en büyük olacak. İçlerinde ortak bölenlerin en büyüğü nedir? 6'dır. Şimdi bu uzun yöntem. Peki burada nasıl yazıyormuşum? 12 ve 18'i parantez içine alıp dışına işte EBOB eşittir 6 diye yazarım. Veya 12 ve 18'i parantez içine alıp şöyle alt kısmına EBOB eşittir 6 şeklinde yazabilirim. Yani iki farklı gösterimi var. Her iki şekilde de yazabiliriz. Peki bunun pratik yöntemi nedir? Bir de ona bakalım. Şimdi pratik yönteminde sayılar birlikte asal çarpanlarına ayrılır. Her iki sayıyı da bölen sayılar ortak bölenler işaretlenir. EBOB bu işaretli sayıların çarpımıdır diyor. Şimdi arkadaşlar asal çarpanlara ayırmayı daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Normal bu sefer iki tane sayıyı yan yana yazacağız. Burada mesela örnek vermiş. İşte 12 ile 18'i yan yana yazıyorum. Önce en küçük asal sayıdan başlıyorum. 2'den başlıyorum. Ha, başka sayıdan da başlayabilirsiniz. Ama genelde en küçükten başlanıyor. Daha sonra mesela buraya 2'yi yazdım. Sayı bölünüyorsa bölüp öyle yazıyorum. Bölünmüyorsa olduğu gibi yazıyorum. 2'ye böldüm. 12'yi 2'ye bölersem 6. 18'i 2'ye bölersem 9. Eğer sayı her ikisine bölüyorsa biz buna işaret koyuyoruz. Çünkü ortak, hani her ikisini bölen ne demektir? Her ikisinde de ortak olan demektir. Her ikisinde tam bölen sayıyı işaretliyorum. Daha sonra 2 dedim. Tekrar 2 diyoruz. Çünkü burada hala 2'ye bölünebilen sayı var. Eğer burada 2'ye bölünebilen sayı mevcut olmasaydı 2 yerine bir sonraki asal sayıya geçecektim. 2'ye bölüyorum. 6 2'ye bölündü 3. 9 bölünmediği için bakın bölünmeyen sayıyı aynen yazıyorum.
Bunu aynen yazdım. Bu 2'yi işaretlemiyorum. Çünkü sadece 6'yı böldü. Her ikisini de bölmedi. Şimdi burada kalan sayılar 3 ve 9. Bakın arkadaşlar 3 ve 9 artık 2'ye bölünmez. O zaman neye geçiyorum? Bir sonraki asal sayı yani 3'e geçiyorum. 3'ü 3'e böldüğüm zaman 1, 9'u 3'e böldüğüm zaman 3'ü veriyor. Bu 3'ü de yuvarlak için alıyorum. Ya da işte yanına yıldız falan artı gibi semboller de koyabilirsiniz. Daha sonra burada ne kaldı? 1 ve 3 kaldı. Tekrar 3'e bölüp 1 buluyorum. Bu işlemi her iki sayı da 1'e ulaşana kadar devam ediyoruz. Daha sonra bulduğumuz sayıları ne yapıyoruz? Yani işaretlediğimiz sayıları çarpıyoruz. 2 kere 3 6 yapıyor. Şimdi önceki işlemde nasıl yapmıştık? Normal tek tek bölenlerini bulduk. Sonra ortak olanlarını bulduk. Sonra en büyüğünü işaretledik. Birazcık daha uzun. Pratik yolda ise direkt asal çarpanlarına ayırıp her ikisinde de ortak olanları çarptık. Arkadaşlar şu asal çarpanlarını ayırma yöntemi bizim için önemli. Daha sonra EKOK hesaplarken de bu çarpanları ayırmayı kullanacağız. Şimdi diyor ki aşağıdaki doğal sayı çiftlerinin EBOB'larını bulunuz diyor. Bulalım. Ne yapalım? Hemen algoritma yöntemiyle yapalım. 18 ve 30'u yazıyorum. Çizgimi çektim. Önce 2'ye bölüyorum. Çünkü ikisi de 2'ye bölünüyor. Ne oldu? 9. 32'ye bölersem 15. Buna işaret koyuyorum. Şimdi 2'ye bölünen sayı kalmadı. Kaça bölüyorum? 3'e böldüm. Burası 3. Burası 5. Buna da işaret koyuyorum. Daha sonra şimdi 3'e bölelim. 3'e böldüğüm zaman ne kaldı? Burası 1 oldu. Bu bölünmediği için aynı kaldı. Buna işaret koymadım. Çünkü sadece 3'ü böldü. Ve 5'e bölüyorum. Ne kaldı? 1 kaldı. 2 kere 3 6. 18'e 30'un EBOB'u 6'ymış. 45 ve 75'in EBOB'u diyor. Hemen yazıyorum. 45 ve 75'i yan yana yazıyorum. Arkadaşlar 2'ye bölünmez. İkisi de tek sayı. O zaman neye böleyim? 3'e böleyim. 45'i 3'e bölersem 15. 75'i 3'e bölersem ne yapar? 25. Her ikisini de böldüğü için buraya ne yapıyorum? İşaret koyuyorum. Ben genelde yıldız koyuyorum. Siz işte artı veya işte yuvarlak içine de alabilirsiniz. Şimdi 3'e bölelim. 3'e böldüğüm zaman burası 5 oldu. Bu bölünmeden kaldı. Sadece 15'i böldüğü için işaret koymadım. 3'e bölünen sayı kalmadığına göre neye geçiyorum? 5'e bölüyorum. Burada 1 kaldı. Burada 5 kaldı. Bakın her ikisini de böldü. Yine işaret koyuyorum.
Ve 5'e böldüm. 5'i 5'e böldüm 1. Her ikisini de 5'e ulaşana kadar devam ettiriyorum. Yıldızlı sayılar ya da işaretli sayılar 3 ve 5, 3 kere 5, 15 diyorum. Bakın arkadaşlar, burada tek tek bölenlerini bulmaktansa bu şekilde algoritma yöntemiyle yaparsanız sizin için daha kolay olur. Ve tekrar söylüyorum, bu çarpanlara ayırırken, asal çarpanlarına ayırırken lütfen dikkat edin. Burada oluşan tüm sayılar daha sonra tekrar işimize yarayacak. Evet. Şimdi burada neyi anlattık? EBOB'u yani en büyük ortak böleni anlattık. Şimdi geldik EKOK yani en küçük ortak kat. Şimdi çoğu öğrenci EBOB ile EKOK'u karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi en büyük deyince büyük bir sayı bulacakmış gibi geliyor öğrenci ama en büyük bölen dediği için küçük bir sayı elde ediyoruz ya da en fazla o sayıya eşit bir sayı elde ederiz. Şimdi burada da en küçük, işte küçük kelimesini duyduğu zaman çocuk ya da işte öğrenci küçük bir sayı bulacağını düşünüyor ama orada kat diyor. Yani kat ne demektir? Sayının işte bir katı, iki katı böyle fazlası anlamında. Onun için şimdi burada küçük kelimesi vardır ama büyük bir sayı buluruz. Öbüründe yani bir öncekinde ise işte EBOB'da büyük kelimesi vardır ama küçük bir sayı buluruz. Neymiş peki bakalım. İki sayının ortak katları arasından en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı yani EKOK denir diyor. Şimdi burada sayının katlarını yazacağız. Yine burada da iki tane yöntem var. Birincisi uzun yöntem, bir de pratik yöntemimiz var. Uzun yöntemde arkadaşlar normal katlarını yazıyorsunuz. 6'nın katları işte 6, 12 hepsini yazmış burada. Yani hepsini demeyeyim de bayağı bir yazmış. Sonra 8'in katları 8, 16, 24 diye yazmış. Şimdi burada ortak kat demek her ikisinde de bulunan demektir. Şimdi ortak yani her ikisinde de mevcut olan ne var burada? 24 var. Başka ne var? Bakalım. 48 var. Daha ilerlerde 72'de olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların en küçüğü nedir? En küçüğü 24'tür diyoruz. Şimdi bu uzun yöntem. Şimdi EKOK 6, 8 eşittir 24. Yani parantez içerisinde başına yazılarak yapılabilir. Veya 6 ve 8'in ekoku eşittir 24 şeklinde yapabiliriz. Peki pratik yöntem nasılmış? Pratik yönteme de bakalım. Şimdi pratik yöntemde de sayılar birlikte asal çarpanlarına ayrılır diyor. EKOK elde edilen tüm sayıların çarpımıdır diyor. Şimdi arkadaşlar aynı deminki gibi asal çarpanlarına ayırıyoruz. Ben öğrencilerime anlatırken diyorum ki yani bu asal çarpanlarına ayırırken lütfen ortak olanları yine işaretleyin. EKOK istiyorsa EKOK'u kullanın. İşte EBOB istiyorsa EBOB'u kullanın. Yani her ikisi için de kullanın diyorum. Onun için siz de burada mesela işaretlememiş ortak olanları. Siz yine de işaretleyin. 6 ve 8'i 2'ye böldük.
Nedir? 2'ye bölersem 3 olur, 4 olur. Mesela bu arkadaşlar nedir? Her ikisinde de ortak olandır. Tekrar 2'ye böldüm. Burası 2. Bu 3 aynen kaldı. İşaret koymadık. Tekrar 2'ye böldüm. Bu 1 oldu. Bu 3 oldu. Ve 3'e böldüm. 1 buldum. Her ikisinde de 1 bulana kadar devam ediyorum. Şimdi bakın EKOK'ta kat dediği için bunların hepsini çarpıyorum. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 3 kere 8 24. Bakın önceki işlemde de 24'ü bulduk. Bu işlemde de çok rahat 24'ü bulduk. Şimdi bize burada EBOB sormamış ama biz EBOB'unu da söyleyelim. Arkadaşlar bu her iki sayının EBOB'u da sadece ortak 2 olduğu için 2'dir. Hani illa bir sayıyla çarpmam gerekmiyor. Şimdi aklınıza şöyle bir şey de takılabilir. Hiç ortak sayı yoksa ne olacak? Arkadaşlar eğer hiç ortak sayı yoksa bu sayının EBOB'u, yani bu iki sayının EBOB'u nedir? 1'dir diyeceğiz. Daha sonra aralarında asal diye bir konumuz var. O konuyu anlatırken bunun üzerinde tekrar duracağız. Şimdi diyor ki aşağıdaki doğal sayı çiftlerinin ekoklarını bulunuz diyor. Ne yapalım? Hemen algoritma ile yapalım. 24 ile 32'yi yazıyorum. 2'ye böldüm. 12, 2'ye böldüm. 16. Şimdi buna işaret koymam gerekiyor aslında. 2'ye böldüm. Ne oldu? 6'ya 8 oldu. Tekrar bölündü. 2'ye böldüm. Ne oldu? 3'e 4 oldu. Buna da artı koydum. Bunlar aslında EBOB için geçerli ama biz yine de yazalım. 2'ye böldüm. 2'ye 3 oldu. Buna işaret koymuyorum çünkü 3 aynen kaldı. 2'ye böldüm 1, 3 oldu ve 3'e böldüm 1 oldu. Burada oluşan tüm sayıları çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne olur? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 2 ile çarparsam 16, 2 ile çarparsam 32, 32 ile de 3'ü çarparsam ne olur? 96 olur. Buradaki sayıların çarpımı 96. Mesela bu işlemin ekoku 96'dır. EBOB'u ise 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. Yani şu işaretleri kabul etmemiz gerekiyor EBOB'da da. Nedir? 8'dir diyebilirim. 24 ile 90'ın ekokunu bulalım. 24 ile 90'ı yazıyorum. 2'ye böldüm. 12, 45. Ben işaret koyuyorum ama mesela ekokta işaretli sayıya ihtiyaç yok yani. Ben sadece elimiz alışsın diye yapıyorum. 2'ye böldüm. Bu 6'ya 45. Mesela bu işaret almadı. 2'ye böldüm. 3'e 45. 3'e böldüm. Artık 2'ye bölünen sayı kalmadı. 1'e 15. Bakın bu da 3'e bölündü ikisi de. 3'e böldüm. 5'e 1. Burayı devam ettirmeyebilirsiniz. 5'e böldüm. 1 yaptı. Şimdi bunların hepsini çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu üçünü çarparsam ne olur? 8 yapar. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8 yapar. Burada bir de 5 var. Bir de 3 kere 3 9 var. Şurada 3 kere 3 9 var. Parça parça çarpıyorum ben. 8 kere 5 40. 40 ile da 90'ı çarparsak ne olur? 4 kere 9 36. Bir de 0 yaparsak 360 yapar. Mesela bu iki sayının ekoku 360'tır. Bana EBOB'unu sorsaydı eğer 2 kere 3 6 derdik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diyor ki iki sayı birbirinin tam katı ise, yani mesela biri diğerinin katı ise EBOB küçük sayıya, EKOK büyük sayıya eşittir diyor. Mesela burada bir örnek vermiş, demiş ki 20 ve 40. Mesela 20 40'ın katı, pardon 40 20'nin katıdır. EBOB yani böleni küçük sayıyı verecek, yani 20'yi, EKOK'u ise büyük sayı yani 40'ı verecek. Bir örnek vermiş. Aşağıdaki doğal sayı çiftlerinin EBOB ve EKOK'larını işlem yapmadan bulunuz diyor. Yani direkt söyleyin diyor. Ya, işte algoritmaya falan ayırmadan yapın diyor. Arkadaşlar 18'in 5 katı 90'dır. Biri diğerinin katıdır. O zaman EBOB neydi? Küçük sayıydı. Direkt 18 yazıyorum. Ve aynı şekilde 12 ve 72. 72 12'nin 6 katı olduğu için, biri diğerinin katı olduğu için EKOK dediğine göre neyi yazacağım? 72 yazacağım. Biri diğerinin katıysa EBOB'u yani böleni 18. Biri diğerinin katıysa EKOK'u ise büyük olan sayı yani 72'dir diyoruz. Evet, burada bir bilgi daha verilmiş. Arkadaşlar testlerde bu tarz sorular çıkıyor. Asal çarpanlarına ayrılmış şekilde olması gerekiyor. İşte EBOB'u diyor. Eğer asal çarpanlarına ayrıldıysa EBOB'u tabanları aynı olanlardan üstü küçük olanların çarpım şeklinde yazılmasıyla bulunur. Bakın bölen yani EBOB hesaplarken tabanları aynı olacak ve üstü küçük olanı alacağız. EKOK'ta ise tabanları aynı olanlardan üstü büyük olanlar ile tabanları aynı olmayanların çarpımı şeklinde yazılmasıyla bulunur. Biraz karışık gibi duruyor ama birkaç örnek çözünce kafanıza yerleşecektir büyük ihtimal. Burada bir örnek vermiş. İki tane sayı vermiş. Asal çarpanlarına ayrılmış. EBOB'da ne yapıyorduk? Tabanları aynı olanlardan küçük olanı alıyorduk. Bakın burada tabanları aynı ne var? İkiler var. Buradan küçük olanı almış. 2'nin karesi. Ve mesela ne var? 3 var. Burada da 3'ü almış. Çünkü 3'ün karesi daha büyük. Küçük olanları alıyor. EKOK'ta ise tabanları aynı olanlardan büyük olanları diyor. Tabanları aynı olan ne var? 2'nin küpü ve 2'nin karesi var. Bu sefer 2'nin küpü yani büyük olanı alıyor. 3'ün karesi yine büyük olanı alıyor. Ve ortak olmayan yani tabanları aynı olmayanları da ayrıyeten yazıyor. Neyi yazmış? 5'i yazmış ve bunları çarpıyor.
Bu bilgiyi böyle birkaç defa tekrar ederseniz daha iyi öğrenmiş olursunuz. Mesela burada bir örnek verilmiş. Diyor ki A sayısı işte asal çarpanlarına ayrılmış. EBOB diyor. EBOB'da neydi? Ortak olanlardan küçük olanı alacaktım. Ortak olan nedir? 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 2. O zaman neyi alacağız? 2 üzeri 2'yi alacağız. Başka peki ne var? 3'ler ortak. Yine 3'ü alacağım. Başka da bir şey almayacağız. 2'nin karesi 2 kere 2 4, 3 kere 4 12 yapar. Şimdi ekokunda da ortak olanlardan üstü büyük olanı yani 2 üssü 4'ü alacağım. Sonra 3 üssü 3'ü alacağım. Ve ortak olmayanlar diyor. Burada ne var? 5'in karesi var ve 7 var arkadaşlar. Bunları tek tek açıp çarpmanız gerekiyor. Evet. Bir bilgi verilmiş. Diyor ki iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Yine problem tarzında olan EBOB EKOK soruları içerisinde yer alıyor. EBOB'la EKOK'un çarpımı sayıların çarpımına eşit. Mesela EBOB 5, EKOK 75 ise bu sayıların çarpımı da 5 ile 75'in çarpımıdır. Yani 375'tir demiş. Bir tane örnek var. Son örneğimiz arkadaşlar. Diyor ki çarpımları 480 olan iki sayının neydi? EBOB'la iki sayının EBOB'uyla EKOK'unun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. EBOB'la EKOK'un çarpımı sayıların çarpımına eşitse EBOB'u kaçmış? 4'müş. EKOK'unu soruyor bize. X diyelim buraya. Ve bu çarpım neymiş? 480'miş. O zaman buraya da 480 yazacağım. 480'i 4'e bölersek ne yapar? Arkadaşlar ne yapar? 120 yapar. Demek ki EBOB'u 4 ise EKOK'u da 120'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan EBOB ve EKOK konusunu anlattık. Daha sonra bunlarla ilgili örnek çözümü yapacağız, soru çözümü yapacağız ve bunların çok güzel problemleri var değişik tarzda. Onların çözümünü yapacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.